Ben tam bu aşamada bir saplama yapmak istiyorum izin verirsen.
Düşünülebilir. Buyurun hocam.
İlmihal Müslümanlığı diye ifade edilen, ilmihal kültürü terkibiyle ifade edilen şey aslında bizim dinle ve onun kaynaklarıyla sahici irtibatın nasıl kurulabileceği konusunda bize çok önemli bir rehberlik yapıyor. İlmihal Müslümanlığı deyip geçmemek lazım. Dinin yaşanılabilmesi, bunun imkanı ancak bu formatta bir algı ile mümkündür sokaktaki insan bakımından. Günümüzde özellikle şöyle çok tehlikeli bir bakış açısı gelişiyor. Kur'an ve sünnet başka bir şey, bizim onlardan anladığımız başka bir şey. Kur'an ve sünnet sabittir ama bizim onlara ilişkin anlayışımız, onları algılama tarzımız değişkendir. Bu 100 sene önce farklı olabilir, 500 sene önce daha farklı olabilir, 500 sene sonra daha farklı olabilir. Kur'an ve sünnet sabitliğini muhafaza eder, sabittir. Bizim ondan anladığımız şey değişkendir, değişmelidir, değişebilir. Bu çok tehlikeli bir şey. Kur'an ve sünnetle aramıza çok suni bir perde koyuyor. Aslında Müslümanın anlayışı, Kur'an ve sünneti hayatına aktarması, Kur'an ve sünnetle Müslüman etle tırnak gibidir. Yani bizim ondan anlayışımız, bizim onları anlama, kavrama biçimimiz, tarzımız etle tırnak gibidir. Nasıl? Biz etle tırnak gibidir dediğimiz zaman, bu ifadeyi kullandığımız zaman aralarında bir boşluk yoktur demiş gibi oluyoruz. Fakat böyle değil. Etle tırnak gibidir özdeyişi, bu bir özdeyişse eğer, bir deyim diyelim ya da buna. Bu deyim aslında tırnağın etten kaynaklanıp tırnağın etten kökünü alıp uzadığı yere işaret ediyor. Yani tırnak diyelim kıkırdağımsı bir şeydir, kemiğimsi bir şeydir. Fakat et mahiyet olarak, yapı olarak ondan farklıdır. Ama tırnağın kaynağına baktığınız zaman etle bütünleştiği, eti ve tırnağı birbirinden ayırt edemediğiniz bir şey var, bir aşama var. Oradan itibaren büyüyor.
Din ve fıkıh ilişkisi de böyle midir?
Ha, işte böyledir. Nasıl ki tam o aşamada hangisi et hangisi tırnak ayıramazsınız. Tam o kök aşamasında. İşte fıkhı ve Müslümanın fıkhı ve kaynakları, Müslümanın algısını ve kaynakların ifadesini de tam bu şekilde birbirinden ayıramazsınız. Onlar bütünleşmiş haldedir. Niye böyle söylüyoruz? Çok iddialı değil mi bu tespit? Evet, çok iddialı. Çünkü bizim bu dine ilişkin bilgimiz çok büyük oranda nakli bilgidir.
Nakli bilgidir. Yani mahza insan algısının, insan beyninin, insan dirayetinin ürünü değildir. Mesela biz bu dini sahabe-i kiramın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakilleri vasıtasıyla öğreniyoruz. Nasıl Kur'an'ı ve sünneti onlardan öğreniyoruz? Aynı şekilde bu din hayata nasıl aktarılır? Bize ne söyler? Vahiy, Kur'an ve sünnet bize ne söyler? Onu da gene onlar vasıtasıyla öğreniyoruz. Dolayısıyla onların bize aktardığı o bütün Allah Teala'nın bizden istediği şeyin ta kendisidir. Buna böyle bakmadığımız zaman sahabe-i kiram başka bir şey anladı, onlardan sonraki nesil başka bir şey anladı, biz daha başka bir şey anlayabiliriz gibi bir yanlışa düşersek, din tarihin farklı dönemlerinde, farklı tarihlerde ve farklı coğrafyalarda farklı veçelere bürünebilir, farklılaşabilir, murad-ı ilahi değişebilir. Bizim ona bakışımızın değişmesiyle birlikte onda da mahiyet olarak bir değişiklik olur. Hatırlayın İslam öncesi ilahi kökenli dinlerin tahrif ediliş sürecini, tam da böyle bir anlayışla tahrif edildi. Yani kitapta yazılı olanla uygulanan, anlaşılan, olması gerektiği düşünülen arasına bir engel konuldu, bir bariyer konuldu. O orada sabit olarak kaldı fakat hayata akseden başka bir şey oldu. Bu temel yanlışa düşmemek için kaynaklarla aramıza bir mesafe girmesine müsaade etmemek lazım. İşte İlmihal tam da bunu yapıyor.
Evet.
Öbür türlüsü fazla sloganik, fazla ideolojileştirilmiş bir din algısını işaret ediyor bize. Yani şöyle diyebilir miyiz? Artık biz bu çağın Müslümanları dinlerini ilmihalden öğrenmek zorunda değil. Kur'an ve sünnetten yakışanı budur diyebilir miyiz? Bence bu evet, yani albenisi, cazibesi hayli yüksek. Ve fakat içinin doldurulması, ilmihal sahiciliğinde doldurulması hayli zor bir söylem.
Sahici değil, evet.
Sahici değil ve bir korkum daha var. Bu dini bir süre sonra ideolojileştirmeye gidiyor. Bir ideolojiler formatına indirgiyor. Yani öğrendikçe hassasiyeti artan, öğrendikçe ibadetiyle arasındaki ilişki daha da kavileşen insan gidiyor. Onun yerine ameli hayatı hayli tartışmalı, hayli gevşek öyle diyelim. Ama entelektüel tarafı hayli gelişmiş, Entelektüel obezite diyebileceğimiz tarzda oluşumlar ortaya çıkıyor. Bu Müslümanın dinle ilişkisi, Müslümanın vahiy ile ilişkisi bağlamında asla görmek istemeyeceğimiz bir şey.
Evet, az evvel ifade ettiğiniz şey tam aksi yönde de bir slogana dönüşebiliyor. Kur'an'la, sünnetle, vahiy ile aramıza hiçbir şeyi koymayalım diyenler de ilmihali bu gerekçeyle dışlıyorlar. Adeta ilmihali Kur'an ve sünnetle aramıza örülmüş bir duvar olarak görüyorlar. Kur'an ve sünnetle, hatta artık sünnetle denmiyor, Kur'an'la aramıza, vahiy ile aramıza herhangi bir beşeri algıyı, sistemi, yapıyı koymayalım, doğrudan Kur'an'la muhatap olalım diyorlar.
Kur'an'la.
Şimdi sahici olmadığını söylediniz. Sahici değil çünkü bu kimse Kur'an-ı Kerim'in orijinal dilini bilmiyor.
Evet, evet,
Ondan sonra şunu iddia ediyor. Sahabenin Kur'an'dan anladığı bir itikat esası olarak inandığı, savunduğu bazı ilkeleri ben yıllarca araştırdım, Kur'an'da bulamadım diyerek bu defa reddediyor. Bu nasıl Kur'an'la bir münasebet kurmak ki Kur'an'ın ilk muhatabı olan nesil tarafından Kur'an'da bulunan, anlaşılan, peygamber tarafından kendilerine telkin edilen, talim edilen bazı dini esaslar Kur'an'da bulunamamıştır gerekçesiyle bugün tartışma konusu, kimilerince de inkar konusu kılınabiliyor.
evet,
Bu yönüyle yani aynı önermeleri kullandınız, aynı öncülleri siz de kullandınız ama varmış olduğunuz sonuç fıkıh, yani ilmihal. Aynı önermeleri ve öncülleri kullanan bu kesimin varmış olduğu sonuç meal. O zaman ilmihal Müslümanlığı söyleminin aslında alternatifleştirmeye çalıştığı şey meal Müslümanlığı mı oluyor?
evet. Daha doğrusu bu cümlenin tersinden kurulmasını ben daha doğru bulurum. Meal Müslümanlığı söylemini benimseyen kesimlerin ilmihal Müslümanlığının artık iş göremez olduğu, dönemini doldurduğu, arızalı olduğu hatta tespitinden hareketle sahici Müslümanlığın Kur'an ya da daha doğru bir ifadeyle meal Müslümanlığına mütevakkıf olduğu tespiti. Aynı öncülleri kullandığımızı söyledin ama ben pek öyle düşünmüyorum. Çünkü ben ilmihal Müslümanlığının sahabe-i kiramdan devralınan, tevarüs edilen şey olduğunu söyledim. Ama meal Müslümanlığının böyle bir arka planı, böyle bir referansı yok. Böyle bir kökü yok. Bu modern bir şey. Modern zamanlarda ortaya çıkmış bir davranış biçimi, bir algı biçimi ve artık maalesef meale indirgenmiş Kur'an dışında dinin sahici, bize bir şey söyleyen ve sözü dinlenmeye değer herhangi bir kaynağının olmadığını telkin ediyor.
Bunun kendisi bizatihi ciddi bir tartışma konusudur. Tartışma konusu olmalıdır, yapılmalıdır. Sahiciliğinden epistemolojik argümanlarına kadar böyle bir Müslümanlık mümkün müdür? Aklen mümkün müdür? Adeten mümkün müdür? Bir Müslüman için mümkün müdür? Bütün bunları ciddi anlamda tartışmak, masaya yatırmak gerekir. Sonuç olarak ben sadece meal Müslümanlığının değil, mesela Hindistan'da Kur'aniyyun diye bir ekol var. Bunlar evet mealden hareket etmiyor, Kur'an metninden hareket ediyor ama onun da sahici bir Müslümanlığa tekabül etmediğini görmemiz lazım. Bunun sebeplerini inşallah önümüzdeki programlarda detaylı olarak
İnşallah.